Kıymetli misafirlerimiz, sizleri başta Cumhuriyetimizin kurucusu
Uzun yıllardan beri yapılan ve devam eden bu güzel festivalin devamı noktasında bizimle beraber olmanız da ayrı bizim için de bir mutluluk kaynağı. Çünkü biz istiyoruz ki şehirdeki insanların yüzlerinin güldüğü, sanatla birlikte her alanda paylaşabildikleri, kardeş olabilme duygusunu geliştirebildikleri bir şehir arzumuz vardı. Ve bu arzumuz noktasında da sanatın her yerde egemen olduğu bir sanat şehri Denizli vizyonuyla da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün gerçekten Denizli'nin de tarih anlamında da önemli bir yeri var. Tiyatro anlamında, sanat anlamında gerçekten de dünyanın en güzel tiyatrolarının olduğu Laodika'da ve Hierapolis'te bulunan ve bunlarla beraber kültürel ve tarihsel zenginliklerimize baktığımızda bu şehrin dokusu içerisinde, bu coğrafyanın dokusu içerisinde gerçekten bunlar var. Bugün de yine dünyanın farklı yerlerinden, farklı renklerinden sanatla beraber, tiyatroyla beraber olan dostlarımızla bir aradayız. Umut ediyoruz bu haftamız çok keyifli ve güzel geçer. Bunun sonrasında da hep beraber daha güzel günlerde bu ülkenin birlikte yaşayabildiği, kültürünü beraber paylaşabildiği, her rengin kardeş olabildiği ve bu kardeşlik şiarının sonsuza kadar sürdüğü bir ülke bir denizle buluşmak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun sahneleyeceği Al Baykuş adlı oyunla taçlandırıyoruz. Bu özel